Evet arkadaşlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Yine hayrimatör geldi dostlarım. Yani bu zam ya bu aralar neden hayrimatör böyle yapıyor gerçekten bilmiyorum ama şu an yine kapımın önünde hayrimatör var arkadaşlar. Şu an az önce yani güvenlik kameralarından bir bildirim geldi ve görmüş olduğunuz gibi şu anda hayrimatör kapımın önünde. Önceki videolarda da aynısını yapmıştı. Hatta evime falan gelmişti. Ben hayrimatör hakkında çok uzun zamandır video çekmiyordum bir önceki videoma kadar. Bir önceki videomda da beni arayıp bir şekilde evime gelmek istemişti arkadaşlar. Bugün de güvenlik kamerasında gördüm az önce. Şu an kaybolmuş. Kim bilir nerede ne yapıyor bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi bir dakika kameraları bir kapatalım. Dostlarım hepiniz videoma hoş geldiniz. Şimdi dediğim gibi bir önceki videomda hayrimatör beni aramıştı ve işte saçma sapan bana bir şaka yapmak mı istiyordu? Evine geliyorum, evinin yakınlarındayım. O yüzden hani aradım seni falan filan demişti. O videoyu da izlemeseniz mutlaka kanalıma gidip izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O video da çok önemli video. Çünkü o videonun devamı gibi bu videoda. Her neyse benim videoma hoş geldiniz. Daha çok bu şekilde hayrimatör videosu istiyorsanız mutlaka aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın dostlarım. Ve aranızda hala kanalıma abone olmayanlar varsa ne yapıyorlar? Aşağıdan iki saniye sırayla hemen kanalıma abone oluyorlar ki bundan sonraki videolarımı kaçırmıyorlar arkadaşlar. Her neyse, bugün yine Hayrimatör'le uğraşacağız gibi gözüküyor arkadaşlar. Bir önceki videomda biraz uğraşmıştık zaten. Bugün de biraz uğraşacağız gibi gözüküyor. Çünkü ben normal yine otururken arkadaşlar bakın yine ben hep bu şekilde yakalıyorum. Herhalde hep bilgisayar başındayım. <laughs> Her neyse, bilgisayar başında otururken arkadaşlar bir anda güvenlik kameralarından bildirim geldi. Sonra güvenlik kameralarından bildirim geldikten sonra ben de güvenlik kameralarını açtım. Acaba ne oldu diye. Normalde hani herhangi bir şeye güvenlik kameraları ötmüyor arkadaşlar ama böyle gizli bir şekilde böyle çok fazla oralarda gezinirsen güvenlik kamerası bildirim atıyor arkadaşlar. Hani evinin önünde bir şey var, hareket var falan filan diye. Ben de acaba bu kim dedim. Hemen hiç de hayrimatör aklıma gelmemiş dostlarım. Hemen güvenlik kameralarına girdim. Ardından baktım ki hayrimatör orada. <laughs> Yani hayrimatör gene niye geldi, ne yapacak bilmiyorum arkadaşlar. Ben videoya başladım. Hani hayrimatör elbet bir şeyler yapar, bir şeyler olur diye hemen videoya başlamak istedim. Çünkü kaçırmak istemiyorum bu tarz durumları. Bu tarz durumlar hep başıma gelmiyor arkadaşlar. Neyse, hayrimatör yine gelmiş. Bakalım ne olacak, ne bitecek bilmiyorum arkadaşlar. Şimdi ben Hayrimatör'ü bir arayacağım. Hani böyle ne yapıyorsun, neredesin falan filan diye. Çünkü yani gene gelmiş kapımın önüne, gene kapımın önünde bir şeyler yap. Hayrimatör arıyor sanırım. Bir dakika. Ben Hayrimatör'ü arayacağım derken hayrimatör beni mi arıyor? Bir dakika. Aç bakayım telefonu. Aynen. Arkadaşlar ben Hayrimatör'ü arayayım diyecektim ki hayrimatör beni arıyor arkadaşlar. Bakın. Şu anda size... Ne oldu lan? Heh. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bakın. Ben size diyecekken hayrimatör arayayım diye hayrimatör beni arıyor şu anda. Tamam. Bir açalım bakalım. Ee, alo efendim hayrimatör. Neden beni aradın? Alo. Hayri orada mısın?
Berke.
Alo Hayri. Berke dedi. E, efendim Hayri. Alo. Kapat. <laughs> Allah Allah. Alo dedim. Berke dedi, kapattı. Ne oluyor oğlum, bu Hayrimatör'ün bir, birkaç gündür bir şeyi var arkadaşlar. Bir çözemediğim bir şey var. Yani gerçekten ben anlayamadım. Siz anladıysanız yorumlar kısmına yazın arkadaşlar ama şimdi bir kapının önünde gördük. Ve Berke dedi, telefonu kapattı. Ben anlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten hayrimatör şu an evime girmiş olamaz değil mi lan? Bir önceki videoda da aynısını yapmıştı. Hayri?
Yok yok girmiş olamaz ya, ben evdeyim abi. Ne? Zaten eve bir tane kapıdan girebilir, bu kapı. Zaten ben de şuradaydım. Elbet kapının açılma sesini duyardım. Ama dur bir saniye. Az önce aşağıda gördük. Belki şu anda da apartmandadır. Dur apartmana bakalım. Belki yukarı çıkmıştır arkadaşlar. Kamerada gözükmüyordu çünkü. Hayri burada mısın? Ya burada olsam bir kere de şaşarım zaten. Bir kere de şöyle karşıma Hayri burada mısın dediğim zaman şurada görsem seni gerçekten şaşırırım yani. <laughs> Hep, hep aynısı oluyor. Neyse şimdi dediğim gibi arkadaşlar ben Hayri'nin amacını çözemedim. Yani Hayri ne yapmaya çalışıyor bilmiyorum. Çünkü dediğim gibi Hayri bu yani hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar. Kapımın önünde güvenlik kameralarında gördüm ben onu ama sonra aradım. Daha doğrusu arayacaktım. O beni aradı arkadaşlar. Ardından ve bir anda ne oldu gördünüz. Berke dedi telefonu kapattı, bir şey oldu arkadaşlar. Ben uğraşmayacağım artık. Ben odama doğru gidiyorum arkadaşlar. Yani uğraşmak istemiyorum çünkü dediğim gibi böyle Hayrimatör'ün birkaç gündür böyle bir sıkıntısı var ama çözemedim. Sırf onun hakkında video çekmem için mi bunu yapıyor onu da bilmiyorum. Ama onun için yapıyorsa başardı yani. Ben şu ışığı açayım. Onun için yapıyorsa başardı yani arkadaşlar. Ben iki tane hayrimatör videosu çekmiş bulundum yani. Şu an ikinci videoyu çekiyorum. Yani bilmiyorum ne yapacağım. E, ne olmuş? Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne? İste... Ne? İstediğim zaman evine girebilirim. Ha ha ha. Lan! Bu ne? İstediğim zaman evine girebilirim. Ha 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 yazmış kağıda. Kimin kağıdı bu? Bu kağıt, oğlum bu. Hayri. Hayri eve girmiş. Şöyle diyorum güvenlik kameralarında gözükmüyor arkadaşlar. Hani videonun başında gösterdim ya size, dışarıda gözüküyordu. Şu, şu. E nerede şu an? Hayri? Abi nerede? Bu kağıdı buraya bıraktığına göre arkadaşlar, kağıdı oraya bırakabildiğine göre eve girmiş. Hatta ben burada konuşurken yani kameraya bakarken muhtemelen eve girmiş. Bu, bu kağıdı gelmiş buraya koymuş. E şimdi nereye saklandı? Hayri. Aa, şaka gibi ya. Ben şurada otururken adam gelmiş kapıdan girmiş muhtemelen arkadaşlar. Kapıdan girmiş, buradan geçmiş, kağıdı oraya bırakmış. Hatta kağıdına yazı yazmış. Abi nasıl yaptı bunu? Kağıdı yazıp mı getirdi? Kağıdı burada mı yazdı? Neyse bu önemli değil. Ama şu an nerede? Hayri. Arayayım. Ben arayacağım. Bu sefer ben arayacağım arkadaşlar. Az önce muhtemelen Berke diye şey yaptı ya telefonu arkadaşlar. Hani telefonu açtığım zaman sadece Berke dedi. Bu sefer sinirli konuşacağım arkadaşlar. Bakalım Hayri ne cevap verecek. Kamerayı kafama vuruyordum az kalsın. Arkadaşlar bakın ben şu anda Hayri'yi arıyorum. Bakalım hayrimatör bana ne diyecek. Evet. İnşallah açar. Oğlum adam ben burada otururken ama göremiyorum şu an, hani şu şekilde oturduğum zaman kameraya baktığım zaman ben göremiyorum arkadaşlar. Yani bilmiyorum, hiçbir fikrim yok Hayri ne yaptı ne etti. Açmıyordu telefonu. Delireceğim ya, delireceğim. Ben evde hayrimatör arıyorum ya, kafayı yiyeceğim. Evde hayrimatör arıyorum ya. Evde niye ben hayrimatör arıyorum? Hayri neredeysen çık ya. Lütfen abi. Hadi ben evde hayrimatör aramaktan bıktım ya. Neredesin? Burada da değilsindir. Abi benim odama zaten... Aa belli olmaz, dur. Hayri?
Benim odama mı girdi lan yoksa? Hayri. Yok. Hayri benim odamda da değil. Ama artık gerçekten delireceğim arkadaşlar. Yani gerçekten delireceğim. Kafayı yemek üzereyim. Çünkü dediğim gibi Hayri nasıl yapıyorsa bunu bir şekilde yani evime giriyor. Zaten kağıtta da öyle yazmış, hatırlıyorsunuz değil mi arkadaşlar? Kağıtta ne yazıyordu ya? Adam zaten kağıda da öyle yazmıştı. Dur. İstediğin zaman evine girebilirim yazmış. Benim evime girebilecek başka kapı var da ben mi bilmiyorum? Benim evim değil mi burası? Bak ne yazmış? İstediğin zaman şey istediğim zaman evine girebilirim. Bir de gülmüş. <laughs> Hayri benim gerçekten sinirlerim bozmaya başlıyor arkadaşlar. Gerçekten sinirden gülüyorum artık. Harbiden sinirlerim bozmuyor. Yine geldi o ses. Bakın yine Berke dedi. Oğlum neredeysen çık hadi ya. Yine Berke dedi. Bakın evde bir yerde. Telefonla falan konuşmuyoruz ha şu anda. Hayri evde bir yerde. Evden geldi sesi. Hayri. Bak yine Berke dedi. Bak duydum abi, duydum. Duydunuz değil mi? İnşallah duyulmuştur ya. Kamerada ya da, kameraya da duyulmuştur inşallah. Gelin bak. Delireceğim ya. Hayri beni amacın delirtmekse başarılı oldun. Çık artık lütfen abi, kafayı yedirecek. Gerçekten bana kafayı yedirecek. Hayri neredesin abi? Bakın salonda yok. Mutfakta yok. Benim odamda yok. Banyoda yok. Kardeşimin burada, burada da yok. Nerede o zaman bu adam? Hayri. Abi gerçekten delireceğim bu adam yani. Saklanıyor musun odamda? Gerçi odam bu kadar zaten. Nereye? Aha. Bu ne oğlum? Aa, Hayri bilgisayarımı ekledi. Bu, bu ka- kağıt ne? Peşindeyim belki. Ha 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 mı? Aa. Abi ne oluyor? <laughs> Aa! Bilgisayarımı eklemiş. Arkadaşlar Hayri bilgisayarımı eklemiş. Bakın. Kendi fotoğrafını koymuş bir de. Buraya da şey yazmış. Peşindeyim berke ha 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 yazmış. Abi dalga mı geçiyorsun benimle? Bilgisayarımı niye ekliyorsun? Ya nasıl yapıyor bunu iki saniyede abi? Odamdan yani kaç dakikadır odamda değilim ben. Nasıl yaptın? Ne ara girdin? Ne ara bilgisayarımı ekledin? Ne ara buraya fotoğrafını koydun ve yazıyı yazdın gittin? Neredesin? Allah'ım delireceğim, bilgisayarı da kullanamayacağım artık. Gene hackledi bilgisayarımı. Hayrimatör bunu daha önce bir daha yapmıştı arkadaşlar. Bilgisayarımı eklemişti ama önceden böyle fotoğraf koymuyordu. Artık bir de fotoğraf koymuş. Bir de kendi fotoğrafını koymuş. Bakın böyle duruyor. <laughs> Aa, delireceğim Hayri ya. Bir de peşindeyim. Peşindeyim ne demek ya? Peşindeyim belki. Peşindeyim ne demek? Benim peşimde olman için ben yani peşimde olmanı gerektirecek bir şey yapmadım ki, ben sana hiçbir şey yapmadım ki. Niye peşimdesin abi <laughs> Hayri? Aa delireceğim abi. Hayri neden peşimde arkadaşlar? Hayri benden ne istiyorsun abi? Ne istiyorsan tamam yapayım. Bilgisayarımı eklemişsin. Evime istediğin zaman girebiliyorsun. Evime kafana göre not falan yerleştiriyorsun bakın böyle. Ben ne istiyorsun ki benden? Ne istiyorsan tamam yapayım yani. Video çekmek mi istiyorsun? Çekiyorum işte. Ama bunları yapman <laughs> gerekmiyordu yani. Başka şekilde de video çekebilirdik abi. Ya bilgisayarımı neden ekledin? Sırf ben senin hakkında video çekeyim diye niye bilgisayarımı ekliyorsun Hayri? Ya abi gerçekten bu Hayri beni iki gündür var ya gerçekten delirtecek arkadaşlar. Gerçekten çok sinirlendiriyor Hayri, böyle üstüm başım yırtasım geliyor ya. Hayri beni iki gündür o kadar sinirlendiriyor ki. Aha arıyor.
Kesin Hayri arıyor arkadaşlar. Aynen öyle. Hayri arıyor. Bu açmasam mı? Bu sefer de ben açmayayım. Kudursun ya. Arkadaşlar arıyor ama bu sefer de ben açmayayım, kudursun. Yani hem bilgisayarımı ekle hem beni iste... Ne oldu lan? <laughs> Hem bilgisayarımı ekle, telefonumu da bir hackledi, anlamadım, bir bildirim geldi anlamadım. Okey'e bastım geçtim, tamama bastım geçtim. Her neyse, hem bilgisayarımı ekle, hem beni istediğin zaman ara, hem evime istediğin zaman gir, hem telefonumu da hackledi sanırım. Hem böyle evime böyle saçma sapan notlar gönder. Ben ne yap, ben seninle mi uğraşacağım arkadaşlar? Bu Hayri ile uğraşamam ben. Ah, kapattı telefonu. Ben Hayri ile mi uğraşacağım bu kadar? Dostlarım bilmiyorum, Hayri'den benim bir şekilde intikam almam, bir şey yapmam lazım. Benim Hayri'den kurtarın beni ya. Lütfen bakın, ben beni Hayri'den kurtarın arkadaşlar. Ne yapacağımı bilmiyorum. Beni Hayri'den kurtarmanız lazım. Şurada kanal fotoğrafım çıktı. Ona basarak kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. üç tane farklı video çıktı. Eğer izlemediğiniz bir video varsa tıklayın, izlemeye devam edin. Ben de Hayri'den nasıl kurtulabilirim onu araştıracağım veya sizin yorumlarınızı okuyacağım. Şu Hayri'den beni kurtarın ya. Hayrimatör müdür nedir? Beni şundan kurtarın ya. Bilgisayarım da bozuldu. Ne yapacağım bilmiyorum. Kendinize bakın dostlarım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.